Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Efe gayre dinillah yebğun ve lehu esleme men fis semavati vel ard tav'an ve kerhan ve ileyhi yurca'un. Kul amennâ billah ve ma unzile aleyna ve ma unzile ala İbrahim ve İsmail ve İshak ve Ya'kub vel esbat ve ma utiye Musa ve İsa ve nebiyyuna min rabbihim. La nuferriku beyne ahadin minhum ve nahnu lehu muslimun. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allah-u Teala hem bizi hem de bütün dünyayı, yani yaratılmış her şeyi, kainatı işin içine katarak bir soru soruyor. Efe gayre dinillahi yebğun buyuruyor. Yani insanlar, ehli kitap dediğimiz Hristiyanlar, Yahudiler Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar? Ki diyor Rabbimiz, وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yeryüzündeki ve gökyüzündeki, yani tüm kainattaki her şey Allahu Teala'ya teslim olmuşken, ey insanlar, siz niye Müslüman olmuyorsunuz? Allah'ın dininden, Allah'ın gücünden, kudretinden, nizamından, saltanatından, yönetiminden başka diyor bir merci mi arıyorsunuz? Yani bulamayacağımız bir şeyi aradığımızı insanlık olarak haber veriyor Allah-u Teala. Bulamazsınız ki. Yani sizin dışınızdaki bütün kainat Allah'a teslim olmuş durumda. Yani güneş diyor mu ki ya ben bugün doğmayacağım? Güneş diyor mu ki ya ben bu nankör insanları ısıttım, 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 aydınlık verdim. Hiçbir kere kıymetimi bilmediler. Bugün de onlara bir soğuk bir gün yaşatayım da görsünler günlerini. Ya da kışın ortasında çok üşüdüler, şunları bugün bir yakayım da ısınsınlar. Var mı böyle bir şey? Yok. Ay der mi ki, dedi mi ki ya ben çekip gideceğim artık. Bu günahkar insanlara fayda vermekten sıkıldım, usandım. Yıldızlar diyorlar mı ki ya biz gökyüzünün süsleriyiz. İnsanoğlu kıymetimizi bilmiyor. Ne işimiz var dünyanın etrafında?
Su diyor mu ki, hava diyor mu ki, kirazlar, meyveler, sebzeler diyorlar mı ki bu yılda başka bir tat verelim ya da vermeyelim, bir tadı da görsünler. İşte Rabbimiz her şey diyor ama her şey Allah'a teslim olmuşken, her şey Allah Allah diyorken insanlar diyor Allah'ın dışında başka bir ilah mı? Allah'ın nizamının dışında başka bir nizam mı arıyorlar? Ki Rabbimiz Fussilat suresinde de öyle buyurmuyor mu? ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ فَقَالَ لَهَا وَلِلْأَرْضِ ائْتِيَا طَوْعًا أَوْ كَرْهًا قَالَتَا أَتَيْنَا طَائِعِينَ. Yeryüzü bulut halindeyken Allahu Teala yeryüzüne, daha yeryüzü yaratılmamış, yani bugünkü şeklini almamış, yeryüzüne ve gökyüzüne, semaya hitap ederek tav'an ev kerha, isteyerek ya da istemeyerek emrime itaat ediniz, geliniz diye dediğinde gâlete, ne diyorlar aziz müminler? Eteyna tai'in. Ya Rabbi, yakışır mı bize isyan etmek? Bize isyan etmek yakışmaz diyor. Ne? Yeryüzü ve gökyüzü, yani tüm kainat. Gâlete eteyna tai'in. Biz itaat ederek geliriz senin emrine ya Rabbi. Yani ne dersen boynumuz kıldan ince, yani yaparız diyorlar. İşte burada da Rabbimiz tav'an ve kerhen diyerek aynı kelimeleri burada da kullanıyor. Burada şunu veriyor Rabbimiz bize: yeryüzündeki ve gökyüzündeki her şey ister istemez Allahu Teala'ya teslim olmuşlardır. Onların diyor isyan etme seçenekleri yoktur. Ve ileyhi yurcaun. Herkes ama herkes kime dönecektir? Allah'a dönecektir. İşte aziz müminler, asıl mesele orada ortaya çıkacak. Bugünkü isyanlarımızın, bugünkü karşıt gelişlerimizin o gün faturasını ödemeye başladığımızda o zaman anlayacağız. İtaat etmediğimizin ne büyük hata olduğunu işte o zaman anlayacağız. Kul de ki diyor Rabbimiz. Şimdi ehli kitaba ve dünyanın Müslümanların dışında, müminlerin dışında olan bütün insanlara Rabbimiz Allah'ın dışında bir din mi arıyorsunuz? Allah'ın dininin dışında diye sormuştu. Şimdi de bize dönüyor. Yani müminlere diyor ki deyin. Şöyle deyin. Kul âmennâ billah. Allah'a iman ettik deyin. Sonra ve mâ unzile aleyna, bize indirilene iman ettik. Yani kitabımız Kur'an'a. Ve mâ unzile alâ İbrahim ve İsmail ve İshak ve Yakub vel esbât.
İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve torunlarına aleyhisselam. Hepsine selam olsun. Bütün diyor Rabbimiz onlara indirilene, vahyedilenlere iman ettik deyin. Ki aziz müminler, biz İbrahim Aleyhisselam'a sayfa verildiğini, 10 sayfa verildiğini biliyoruz. Ama İsmail Aleyhisselam'a ne verildi bilmiyoruz. İshak Aleyhisselam'a, Yakup Aleyhisselam'a ne verildiğini bilmiyoruz ama iman ediyoruz. Bakınız, biz bizden önceki indirilenlere iman ediyoruz. Bu imanımızın şartıdır. Değil mi? Esasıdır. Eğer inanmazsak mümin olamayız. Aynısını Allahü Teala onlardan da istemiş. Yani onlardan ne istemiş? Kendilerinden sonra gelecek kitaplara ve peygamberlere inanmalarını istemiş Allahü Teala. Ya Rabbi bize ne ya? Bizden 300 yıl sonra, 500 yıl sonra, 1000 yıl sonra indirilecek kitaba, gönderilecek peygambere inansak ne olur, inanmasak ne olur dememişler. Rabbimiz inanacaksınız buyurmuş. Dün okumuştuk ayeti. İnanacaksınız, hatta siz sağken gelirse yardımcı olacaksınız. Tabi olacaksınız. Niye onlardan söz almış ve imanlarına bunu da koymuş. İşte biz de inanıyoruz. وَمَا أُوتِيَ مُوسَى وَعِيسَى. Musa ve İsa Aleyhisselam'a verilenlere de inanıyoruz. Şimdi bizden 600 yıl, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan 600 yıl önce gelmiş ve yaşamış İsa Aleyhisselam'a, ona indirilen İncil'e ki bugün kalmamış ona indirilen, biz inanıyoruz. Bir Hristiyan Müslüman olmadan önce onu İslam'a davet eden ve ona İslam'ı öğreten kişiye demiş ki, ya doğru diyorsun demiş, İslam gerçek din. Ama demiş sen biliyorsun ben yıllarca Hristiyan olarak yaşadım. Ben İsa Aleyhisselam'ı çok seviyorum. Şimdi demiş ben Müslüman olunca İsa Aleyhisselam'ı sileceğim mi? Yani onu inkar mı edeceğim? Ondan vaz mı geçeceğim? Müslüman da demiş ki olur mu öyle iş ya? Olur mu öyle iş? Biz demiş İsa Aleyhisselam'a inanmakla mükellefiz, mecburuz. Bizim kitabımızda İsa Aleyhisselam'ın, onun annesi Meryem'in adı bizim peygamberimiz olan Muhammed Aleyhisselam'dan daha fazla anılır. Yani bizim için İsa Aleyhisselam'ın değeri Muhammed Aleyhisselam'dan farklı değildir.
Bunları duyunca şaşırmış, hem de rahatlamış, mutlu olmuş ve Müslüman olmuş. Adını da İsa koyarak, o Müslüman yapan kişi onun adını Müslüman olunca ismi değişiyor. İsa aleyhisselam yaparak ne yapmış? Onu taltiflemiş, ödüllendirmiş. İşte aziz müminler, biz bizden önceki indirilen kitaplara iman ediyoruz. Musa aleyhisselama verilene, İsa aleyhisselama, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve onların torunu aleyhisselama verilenlere de inanıyoruz. Bilmediğimiz halde. Yakup aleyhisselama ne verildi biliyor muyuz? İshak'a aleyhisselama, İsmail aleyhisselama ne verildi bilmiyoruz. Bir İbrahim aleyhisselama 10 sayfa verildiğini biliyoruz. Ama bilmediğimiz halde inanıyoruz. Demek ki Allahu Teala onlara da vahyetmiş. Onlara da bir şeyler vermiş. Bir de Adem aleyhisselam var aziz müminler. 10 sayfada ona vermiş Allahu Teala. Hani biz ilk insanların cahil cühela olduklarını zannediyorduk. Hiçbir şey bilmezler. Sonra yontma taş devriyle başlamışlar ufak ufak resimler yapmaya. Cahil insanlarmış, aklı ermezlermiş diye biliyorduk. Ama ilk insan Allahü Teala 10 sayfa vermiş. Demek ki okuması yazması varmış. Bize yutturulan tarihin, insanlık tarihinin İslam'ın bize öğrettiği, Kur'an'ın bize öğrettiği tarihle uyuşmadığını görüyoruz. Bugün Mısır piramitlerinde helikopter resmi var, taşa kazınmış. Gemi resmi var. Nereden biliyorlarmış o insanlar? Ha demek ki aziz müminler, alemin ağası paşası biz değiliz. Alemin en iyileri, en üstün olanları, bilgi çağı, ilim çağı, teknoloji çağı diyerek kendimizi ilahlaştırmamızın bir manası yok. Demek ki bizden önce de insanlık iyi günleri görmüş. Zirvelere çıkmış, çıkmış, inmiş. İlk insan olan atamız Adem Aleyhisselam da öyle cahil cühela insan değilmiş. La nufarriku beyne ahadin minhum. Biz diyor, dedirtiyor Allahü Teala bize. Hiçbir peygamber arasında ayrım görmeyiz, fark görmeyiz. Ve nahnu lehu muslimun. Şimdi bundan önceki ayet nasıl başlamıştı? Ve men yebtagi gayral İslam. İslam'dan başka din mi arıyor bu insanlık diye Rabbimiz sormuştu. Şimdi ayet biterken ve nahnu lehu muslimun dedirtiyor Allahü Teala. Biz ona teslim olduk. Kim o? Allahu Teala.
Bunu demeyen, yani bunu yapmayan, Allah'a teslim olmayan insan Allah'ın dininin dışında, yani İslam'ın nizamının dışında başka nizamlar, başka dinler arayan insandır. Teslimiyet kulluğun göstergesidir. Teslimiyet Allahu Teala'ya bağlılığın ifadesidir. Yoksa Allah'a teslim olmamış bir insanın Müslümanın demesinin bir manası yoktur. Bu cümle önemli. Müslümanın demenin gereği teslim olmaktır. Tamam ya Rabbi, senin nizamına, senin kanunlarına, senin yoluna, senin Resulüne, senin rızana uyacağıma, senin gazabından korkup, senin yasaklarından da uzak duracağıma söz veriyorum ve isteyerek tav'an ev kerha ayeti gelmişti. İsteyerek tabi oluyorum, itaat ediyorum dediğinde bir insan ve bunu yaptığında işte ona Müslüman denir. Diliyle Müslümanım deyip bedeniyle ve hayatıyla Müslüman olmadığını gösteren insana Müslüman denmez aziz müminler. Atalarımız ne güzel söylemiş değil mi? Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz diye. Bizim aynamız, yani bizi biz eden, bizi gösteren hayatımızdır, yapıp ettiklerimizdir, dilimiz değil. Dille söylemesi çok kolay. Hani ben arada arada söylüyorum. Ben doktorum desem zor mu bunu söylemek? Kolay, hepimiz söyleriz. Benden iyi doktor yok. Bakın ne kadar güzel rahatça söyledik ama bu söyleyince doktor mu olmuş oluyoruz? Benden iyi astronot yok. Benden iyi pilot yok. Söyleriz. Ama söyleyince oluyor mu bu iş? Olmuyor. Lafa bakılmaz. Hayata bakılır. Yaşantısına bakılır bir insan. Yapıp ettiklerine bakılır. O zaman ortaya çıkar onun Müslüman olup olmadığı. Ve nahnu lehu muslimun. Ayetimiz nasıl başladı? Kul. Kul kelimesi sadece de değildir. Ol demektir. Yani bunları söyle ve bunları yaşa. Söylediğini yaşamayan insana yalancı denir. Ve o münafıklardandır, Allah korusun. Müslüman yalan söylemez. Rabbim bizleri ol emri gereğince hakiki Müslüman olmaya çalışanlardan eylesin. Rabbimiz bizleri Rabbimizin nizamına uyanlardan eylesin. Allah'ın nizamını baş tacı edenlerden eylesin. Yüce Allah bizi de, evlatlarımızı da, gençlerimizi de hakkıyla mümin olmaya, Müslüman olmaya çalışanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.